Doğadaki elektrik görüntüleri. Yıldırım, vahşi enerjinin ortaya çıkmış halidir. Bu enerjiyi insanlığın hizmetine sunmak çok eski bir istektir. Bugün şu şekilde ortaya çıkıyor. Hareket ve kas gücünden üretilen elektrik, küçük bir enerji iletim jeneratörü olan dinamoyla lambaya iletiliyor. İcadın kökeni gaz lambalarının kullanıldığı zamana dayanıyor. Hans Christian Ørsted, elektrik akımının pusula iğnesini yönünden saptırdığını gözlemledi. 5 yıl sonra İngiliz Michael Faraday, oluşan ters etkiyi açıklığa kavuşturdu. Manyetik alanın değişimlerinden elektrik akımı oluşturulabiliyordu. Elektrik ve manyetizma arasında karşılıklı etkileşim vardır. Bu keşif elektrikli motorların esası kabul edilir. Hippolyte Pixii jeneratörü dönüşümlü bir mıknatıs olarak cereyan üretir. Moritz Hermannsson Jacobi'nin bataryalı elektrik motoru. Jean-Antoine Nollet'in birleşim makinesi. Theophil Gramm'ın zamanının en ünlü jeneratörü. Ve Johann Kravogel'in elektrikli motosikleti. Bu kategoride sonuncu değil ama en önemlisi Werner von Siemens'tir. Elektrik dinamosunun ilkelerini keşfederek bu alanda çığır açmıştır. 1866 sonbaharı. Eski Berlin'deki Markgrafen Caddesi'nde bulunan Werner von Siemens'in laboratuvarı. Siemens daha şimdiden telgrafçılık alanında uluslararası başarıya sahip olan bir işletmedir. Elektrik üretimi fikri mühendis Siemens'i son derece cezbetmektedir. Bugüne kadar kullanılan sabit mıknatısın yerine neden elektromıknatıstan elektrik üretilmesin ki? Siemens ilk dinamosunu bu temelde tasarladı. Elektrik akımını ölçebilmek için deney düzeneğine bir ölçüm aleti bağladı. Dinamo elektrikli makine bir buhar makinesinin tahrik kayışıyla hareket ettiriliyordu. Siemens deneyine başladı. Devinimli hareketten dolayı manyetik alanda bulunan demir çekirdekte elektriklenme oldu.
Manyetizma ile elektrik arasındaki şema şöyledir. Bir manyetik alan yaratmak için mıknatıs gereklidir. Bu tür mıknatıslarda manyetik kutuplar kısa olan uçların üzerindedir. Bir parça tel manyetik alanda hareket ettirilir. Ortaya çıkan akım ölçüm aletiyle ölçülür. Sürekli etkiyi elde etmek için tel sarmal hale getirilir ve dönmeye bırakılır. Dönüş sonucunda akım ortaya çıkar. Sürekli yönü değişen tel dalgalı akım meydana getirir. Telin değişik şekilde düzenlenmesiyle nabız atışını andıran düz akım elde edilir. Mıknatıslanmanın şiddetini artırmak için bir sarmal yerine daha fazlası kullanılabilir. Daha da iyisi mıknatıs demirinin üzerine tel sarmaktır. Böylece demir manyetik kuvvet çizgisini üzerine çeker ve şiddeti artırır. İlk defa Siemens tarafından ortaya atılmış dinamo elektrik ilkeleri büyük teknik ilerlemelerin temelini atmıştır. Sabit mıknatısların yerine elektromıknatısları geçirmiştir. Böylelikle jeneratörden üretilen akımın bir kısmını elektromanyetiğin kullanımı için ayırmıştır. Süreci işletmek içinse zayıf at nalı mıknatısı yeterlidir. O zamandan beri dinamo olarak adlandırılan tam işlevli jeneratörün çalışma ilkeleri bir sonraki aşamaydı. Bu Werner von Siemens'in dinamosunun ilk modeli için bulduğu şekildir. Önemli her parçayı yerleştirmiştir. Bobinleriyle beraber at nalı mıknatısını, mıknatıs demirini ve elektrik iletimini sağlayacak tahrik sistemini. Jeneratör bu haliyle 1867 yılında Paris'teki uluslararası fuarda sergilendi ve onunla elektriğin teknolojik aletlerde kullanımı başladı. Eskiden enerji su türbinleri veya yel değirmenleri vasıtasıyla üretildiği yerde kullanılabiliyordu. İnsanoğluna ilk defa enerjiye su ve rüzgardan bağımsız hükmetme kudretini buhar makinesi vermişti. Ama jeneratörle beraber enerji gerçek anlamda taşınabilir hale geldi. Başlangıçta hidroelektrik santrallerde kullanılmaya başlandı. Türbinler suyun hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviriyordu.
Elektriği santralden kullanıcılara sevk etmek için geniş kapsamlı bir iletim ağı kuruldu. Bu o zamanlarda muazzam bir işti. 100.000 volttan fazla yüksek gerilim hatları şehirler arası iletimde enerji kaybının en aza indirilmesi için gereklidir. Elektrik yalnızca hidroelektrik santrallerle değil, kömürün yakılmasıyla da elde edildi. Kömür santralleri kısa zamanda elektrik üretimi için önemli merkezler haline geldi. Yerel şebekelerde gerilimi 220 volta indirilen elektrik, izlediği bu yolun sonunda evlere ulaştı. Elektrik enerjisi herkes için konfor ve işleri kolaylaştırma anlamına geliyor. Tarlada, fabrikada veya evde. Werner von Siemens, yüksek gerilim teknolojisinin babası olarak bu gelişmenin başında durmaktadır. Hannover yakınlarındaki Lente'de doğan Siemens, ailesiyle Lübeck'e göç etmiştir. Doğa bilimlerine olan ilgisi daha okul çağındayken uyanmıştı. Babası öğrenimini karşılayamadığı için okuldan ayrılan Siemens, mühendis olarak yetiştirilmek için Prusya ordusuna katıldı. Fizik topluluğunun bir üyesiydi ve ileride ortağı ve yakın arkadaşı olacak Johann Georg Halske ile orada tanıştı. Berlin'de Halske ile beraber bugün bir dünya şirketi olan Siemens'in temeli sayılan Siemens ve Halske'nin telgraf yapımı ve kurulumu isimli şirketlerini kurdular. İlk büyük mesleki başarıları haber iletimini sağlayan telgrafla olmuştur. Harf harf kodlanan yazılar elektrik akımına çevrilir, karşı tarafa taşınır ve alıcıda tekrar deşifre edilir. Siemens, okyanuslar arası bağlantıların tesis edilmesinde geliştirdiği denizaltı kablolarıyla çok önemli bir yere sahiptir. Kabloların yalıtımı için yeni bir yol buldu ve daha sonra kendi firmasına ait gemiyle bunları denizin altına döşedi.
Berlin'deki Fizik Teknolojileri Enstitüsü'nün kurulmasına ön ayak olmuştur. Siemens hayatı boyunca çok hırslı bir mucit oldu. En büyük icadı olan dinamo elektriğin ilkelerini hemen kavramış ve uygulamaya geçirmiştir. İngiltere'deki şubenin başında olan kardeşi William ona, elektriğin kullanılmasını sağlayan bu alet büyük bir teknolojik devrimin temel taşı olacak diye yazmıştı. Werner von Siemens 1888 yılında Kaiser 3. Friedrich tarafından soylular sınıfına yükseltildi. Bundan 4 yıl sonra da hayata gözlerini yumdu. Ertesi yıl uluslararası fuarda sergilenen ışık üreten makine dünya çapında büyük olay yarattı. İnsanlar yapay ışığa hayretle bakarken bir yandan da ona alışmaya çalıştılar. Parlak ışıklar o zamanlar yalnızca bir kısım seçkin topluluğa hitap ediyordu. Buhar makinesi tarafından üretilen yüksek gerilim enerjisi jeneratör yardımıyla elektriğe çevriliyordu. Bu durum ancak şehirlerin elektriklendirilmesine başlanana kadar sürdü. Thomas Alva Edison, New York Pearl Street'te doğru akımla beslenen 400 ampullü ilk merkezi elektrik istasyonunu kurdu. 3 kilometre kareden az bir alanı aydınlatmak için 24 kilometre kablo döşendi. Elektrik sadece aydınlanma amacına hizmet etmedi. Siemens 1881 yılında ilk elektrikli tramvayı halka tanıttı. Elektrikle çalışan ilk maden lokomotifini 1883 yılında madenciliğin hizmetine sundu. Şehirlerin elektriklendirilmesi konusundaki çalışmalar hızlı şekilde ilerlerken, elektriğin uzak mesafelere taşınması sırasında yaşanan enerji kaybı bir sorun olarak ortada duruyordu. Miesbach ve Münih arasında ilk şehirler arası elektrik iletimi denemeleri yapıldı. Uzaklık 57 kilometreydi. Münih'te elektrik jeneratörü beslendi, oradan da yapay bir şelalenin pompasındaki elektrikli motora iletildi. Bugün bizim ağımızın beslendiği alternatif akım ilk kez bir endüstri fuarı sırasında Frankfurt ve Laufen arasında şehirler arası elektrik iletimine konu oldu.
Elektrik santralleri elektrik ağının kalbidir. Kuruluşundan sonra pek azı korunabilmiştir. Bunlardan biri de 1903 yılında kurulmuş olan Heimbach-Eifel'dekidir. Bu o zamanlardaki türbin odası. Ve bu da bugünün teknolojisi. Elektriksiz bir dünyayı tasavvur etmek çok zor. Dünya çapında ortaya çıkan ihtiyaçları karşılayabilmek için devamlı yeni santraller kuruluyor. İşleyiş ilkeleri bugüne kadar aynı kaldı. Yalnızca gelişen teknolojiyle beraber santrallerin verimliliği artırıldı. Boden Denizi'nin 3 katı büyüklüğünde bir deniz tarafından beslenen Güney Amerika Itaipu'daki dünyanın en büyük hidroelektrik santrali, Heimbach'taki santralden 1000 kat daha verimli çalışıyor. Tabii ki bunda beslendiği kaynak da büyük önem taşıyor. Ama şu an ortalama bir ev işinin 60 ağır işçinin kas gücüne eşit oranda enerji gerektirdiğini kim söyleyebilir ki? Elektrik kullanımı hayatımızda uzun zamandır bir alışkanlık haline geldi. Enerji israfı yapmak yerine nasıl tasarruf edeceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Elektrik üretiminde alternatif kaynaklar da değerlendirilmeli. Rüzgar jeneratörleri yenilenebilir enerjiyi kullanmamız için bir imkan. Tabii ki göze çarpmayan bir araç olan dinamo ile beraber.